Merhaba arkadaşlar, ARZ Butik olarak şu anda size yeni gelen ürünleri tanıtmak istiyorum. Tabi bu bir ürünüm var. Onu daha önce görmüştünüz. Renklerini de görmüştünüz ama bu hafta yine bir rengi daha geldi. Bakın. Bej rengi. Şu an en çok kullanılan arkadaşlar. Şöyle de gösterelim Mehmet Bey. Bakın harika. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir detayı var. Gördüğünüz gibi %100 pamuktur ürün. Çok güzel bir takım. Ve yine o takımın farklı bir modeli. Bakın şurası şu şekilde. Şöyle. İçleri astarlı arkadaşlar bunlar. Harika. Bir de evet. Bakın arkadaşlar Nage'nin. Bugün bir arkadaşımız giymişti. O kadar güzel yakışmış ki. Tavsiye ederim. Şöyle belimiz lastikli görelim. O kadar şık duruyor ki arkadaşlar. Normal hayatta, günlük hayatta giyebilirsiniz. Bir yere giderken giyebilirsiniz. Altı astarlı. Hiç göstermiyor arkadaşlar. Çok güzel. Tabi burada da astarı var. Yani sadece altta değil. Üstünde de astar var. Kolları da bakın balon kol. Harika duruyor üstte. Ben çok beğendim. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun gibi birçok ürünümüz bugün geldi. Tanıtmaya çalışacağım. Size çekmeye çalışacağım. Siz de ARZ Butik'e beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.